Evet, şu anda Taht-ı Nuvali çekiyor Ali abi. Evimizin bir üstündeki kayaya Taht-ı Nuvali diye bahsediyoruz. Köyümüzün güzellikleri bitmiyor. Evet, şu anda okula doğru Ali abi yaklaştırıyor. Hacı Sabri'nin evi. Hacı Sabri Süslü'nün yeni çatılı evi işte. İşte evimiz. Yeni yaptığım balkon. Yazın çok güzeldir. Evet, şu anda balkonun altına Ali abi görüntülüyor. Hemen <laughs> bağladığımız eşek de görünüyor tabii ki. Kantinim görünüyor. Evin hemen yanındaki kantindir. Allah hepinizden razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Allah gönlünüze göre versin.